Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile yine tekrar karşı karşıyayız. Şimdi bugün Amerikan devletinin açıkladığı ekonomik veriler, yol haritası, ileride kriptolara nasıl bir giriş yapılacağı ile ilişkin bir video çekelim dedim. Hemen önce intromuzu izleyelim. Daha sonra hızlıca bunu değerlendirelim. Şimdi sevgili takipçiler, önce hemen şunu söylemek isterim. Şimdi bu ekonomik veriler bize bir yol gösterici olarak yol haritası teşkil ediyor mu? Daha önce ben bunların çok Bitcoin'e entegre bir şekilde gidilmediğini geri videolarımda görmüş olursunuz. Neden bu lafı söylemiştim ben? Çünkü ben daha önce Satoshi Nakamoto'nun ilk bu 2018'de, işte 2018'den önce 2008 yılındaki işte 2013 bu büyük ekonomik krizler döneminde aslına bakarsanız Bitcoin'in enflasyona karşı deflasyonist bir yapısı olduğu için bu Bitcoin'i ürettiğini ve dünya insanlığına çözüm olarak Bitcoin'i sunduğunu söylemiştim. Şimdi biz gelinen noktada şimdi birçok ben Twitter'dan takipçilerine bakıyorum, Twitter takipçilerine, Twitter'dan paylaşım yapanlara bakıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, 2013 ile 2017 bir değil, aynı teknolojiye sahip bir yapıya sahip değiller. 2017 ile 2021 arası teknolojik sahipliği, yani teknoloji çağı bambaşka. 2021 ile 2022 arasındaki teknolojik ev sahipliği, daha doğrusu benim konuştuğum ne biliyor musunuz? Teknoloji dediğim yani cep telefonu, bilgisayar değil. Ben dijital paralara ilişkin açıklamalarda bulunuyorum. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu 2020 ile 2019 ile 2021 arası dijital paraların ekosistemlerine yapılan yatırımlar veya devletlerin bakış açıları bambaşka. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle ben size şöyle anlatmak isterim. Şimdi birçok şeyler var, hani veriler gösteriliyor. Ama 2019'daki hani bu Bitcoin'in ve altcoin'lerin bir kısmının işte Ethereum ve altcoin'lerin bir kısmının bu işe deflasyonist bakış açısı bana göre, kendi yani edindiğim, araştırdığım bilgilere göre 2021'den sonra bakış açısı bambaşka bir şekilde değişti ve farklı bir yöne evrildi. Diyeceksiniz ki neyi anlatıyorsunuz? Şimdi bir kere devletler bunu kabul etti arkadaşlar. Devletler Bitcoin'i kabul etti. Şimdi ben size diyeceğim ki nasıl kabul etti? Kardeşim ben buradan vergi ödüyorum.
Yani alım satımdan Bitcoin ya da altcoin'lerin alım satımından kağıt çıkarıp bunu muhasebeciye götürüp bunun vergisini veriyorum. Bu ne demek oluyor? Kabullenmek oluyor. Devletlerin bunu kabul ettiği anlamını taşıyor. Bir ikincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde ikamet ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde %88'i, dünyadaki kullanılan ATM'lerin %88'i şu an Amerika'da kullanılıyor arkadaşlar. Ben nereye gitsem birçok altcoin'in, ben burada short bir video da çektim. Birçok altcoin'in ATM'si var. Özgürlükçü bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi Amerika'nın gerçek yapısına bakarsanız, bu işleyişine bakarsanız, devlet modeline bakarsanız Amerika, biliyorsunuz biz ilk geldiğimizde hep görüyorduk hani freedom freedom, özgürlükler ülkesi, özgürlük anlamı taşıyan bir devlet yapısı var. Bununla ilgili de marketplace, yani istediğin şekilde her yerden ürün alıp her yere ürün satabilecek bir yapıya sahip bir ülke. O nedenle halkların yapacağı yatırımlar ya da satacağı ürünler Amerikan devleti çok şey yapmıyor. Bu nedenle de Bitcoin ve altcoin'ler burada hızlı bir şekilde gelişim süreci sağladılar. Bir de şöyle bir şey, Amerika Birleşik Devletleri geçen sene bu madencilere de çok kapılarını açtı. İşte orada Teksas'ta, ben size sayabilirim arkadaşlar, birçok eyalette buna ev sahipliği yaptılar. Birçok madenci de buraya gelip oturumunu alıp buradan işleyişi yürütmeye başladılar. Şimdi geldiğimiz noktada bugünkü açıklanan verilerde her gün bir olay açıklanıyor. Ama bizim YouTuber'lar hep şunu söylüyorlar ya da hep bu fenomenler şunu söylüyorlar. Ayın 15'ine bakın. Geçen ay geçer, geçen ayki toplantıda ne çıktı ona bakın. Ondan sonra patlayacak. Ondan sonra çıkacak. Arkadaş böyle bir şey yok. Patlayacak çıkacak, tamam, veriler bir şekilde ayarlanıyor ama yani bu şekilde saçma sapan laflarla insanlara yol gösterilecek bir harita vermeniz yanlış. Ben şimdi neyi anlatmaya çalışıyorum biliyor musunuz arkadaşlar şimdi? Ben yaklaşık 3-4 aydır bu ekonomik verileri raflarda takip ediyorum. Bakın daha demin gidip alışveriş yaptım. Evime alışveriş yaptım. Ekonomik veriler neye göre tespit edildi arkadaşlar? Cebinizdeki paranın alım gücüne göre. Ne alabiliyorsunuz? 3 ay önce nasıl aldınız? Kaç parayla aldınız? Şimdi ne kadar kaç parayla aldınız? Bunlara göre tespitler yapılır. Şimdi ben bir domatesin şeyine bakarım. Ne bileyim bir benzinin fiyatına bakarım. Ne bileyim yani şimdi hani bizde şey vardı. Benim bir atalarımızın bir lafı vardı. İnsan yemeden içmeden yaşayamaz ama giymeden yaşayabilir. Giyinmeden yaşayabilir. Şu gömleği alırsınız. Bir sene iki sene yıkarsınız, her gün giyersiniz. Düzgün bir şekilde yıkarsınız. Ne yaparsınız? Çok sıcak suya basmazsınız. Ilık suda yıkarsınız. Bununla ilgili de iyi bir deterjan kullanırsınız. Bu gömleği 3 sene giyersiniz ama yemeden içmeden yaşayamazsınız.
Bu evde su olmadığı sürece yaşayamazsınız ya da gıda maddesi, ekmek olmadığı sürece yaşayamazsınız. Geleceğim nokta ne biliyor musunuz? Domates fiyatı. Arkadaşlar domates fiyatını ben size söyleyeyim. 0-3 ay öncesinde bu zamana kadar geldiğimiz alışveriş yaptığınız noktalar çok önemli. Geldiğim hani benim hep girip böyle ne yapıyorum biliyor musunuz? 6 tane markete giriyorum. 6 markette aldığım ürünler belli. Biz Türkiye'liler ne yapıyoruz? Belirli ürünler yeriz. Türkiye'den gelen kökeni olarak ya da Arap ülkelerinden gelenler, Balkan ülkelerinden gelen bazı insanlar belirli ürünler yiyerek yaşamaya çalışırlar. Şimdi ben domatesi alıyorum arkadaşlar, pantunu 70 sente aldım belirli bir dönem. Sonra 1 dolar aldım. Sonra 90 sente aldım. Sonra 1 dolar 60 sent aldım. Bir ara çok yüksek bir ekonomik veri çıkmıştı. Bundan 2,5 ay önce. Şimdi 1 dolar 30 sent. 1 dolar 29 sente bugün aldım. Şimdi bu ekonomik verinin gidişatının düştüğü anlamı mı taşıyor? Hayır, taşımıyor. Bir geçelim başka konuya. Mesela ekmek tüketim maddesi olarak çok giden bir ürün. Ekmek arkadaşlar 1 dolar 30 sentten 1 dolar 45 sentten ben mesela Stop Shop'taki fiyatlara bakıyorum. Genelde bizim hani bu somun ekmeği diye tabir ettiğimiz Türkiye'de kullanılan ekmek türünden bahsediyorum ben. 1 dolar 45 sentten 1 dolar 70 sentten 1 dolar 75 sentten arkadaşlar şu anda yani 3,5 dolara çıktı aynı ekmek. Bu ne oluyor? Ekonominin tavan yaptığı anlamı taşıyor. Şimdi bu verileri aslına bakarsanız kimse bilmez. Hani ben hep söylüyorum ya, bu şeyleri, bir bilgiyi sokaktan alacaksın. Benim bir tane şimdi bir anım var. Bir tane yaşlı bir eski bir belediye başkanı abimiz bana şunu söylemişti. Demişti ki İsmail'im demişti, şu koluma vurmuştu. Bak demişti, ben belediye başkanlığına aday olduğum zaman eğer başkanlık adaylığım devam edip de kazanıp kazanmayacağımı halktan daha ziyade kimden öğreniyorum biliyor musun derdi. Kimden öğreniyorsun abi derdim. Giderim bakkalın ya da manavın ya da ne bileyim kebapçının ya da işte lokantacının ya da işte süpermarketçinin gizli gizli sohbetim gerçekleşmesiyle, gizli bir sohbetler gerçekleştirmeyle ya da hiç tarafsız bir adamı yollarım, ağız yoklamasıyla esnafın nasıl bir tavırda olduğunu, nasıl bir kazanıp kazanılmayacağını öğrenirim. Ona göre yol haritası çizerim derdi kendisine. Ya ben sonradan düşündüğümde gerçekten doğru bir tespit diye görmüştüm ben bunu. Şimdi neden? Bir bakkalın yanına günde 20 tane adam geliyor. 20 tane, 30 tane adam ekmek almaya geliyor. Bunlardan mutlaka ben yani 20 öyle bir saatlik sabah diyelim. Sabah servisinde bir saatlik mevzudan bahsedeyim. Bu 20'den mutlaka 3 tanesi mutlaka seçim döneminde bulunduğu belediyenin ya da muhtarın bilgisini aktarır, rakibinin bilgisini aktarır ya da memnuniyetsizliklerini aktarır. Bu şekilde bir yol haritası çiziyor insanlar mantıklı bir şekilde. Şimdi ben Buradaki verilere gelince ben petrol verisine gelelim arkadaşlar. Benzin genelde burada araçların %90'ı 95'i benzinle gidiyor arkadaşlar. Mazot kullanımı yok. Arkadaşlar benzin geçen seneki fiyat 2 dolar 30 sentlerdeyken biz uçuyorduk, diyorduk o ne kadar pahalı, ne kadar pahalı. 2 dolar 10 sentlerde ne kadar pahalı. Ya biz Donald Trump döneminde benzini 1.90'a 1.80'e aldığımız dönemler oldu. Şu anda ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Yani söyleyebilir miyim arkadaşlar? 4 dolar 60 sent, 4 dolar 55 sent. Yani 2 dolar 60'tan 2 dolar 2,5 dolardan 4 dolar 60 sente gelmesi dehşet ötesi bir enflasyonun olduğu anlamını taşıyor. Şimdi bunları bilip hani 1 baz puan olacak, işte 100 baz puandan çekecekler, 75 baz puanda. Benim tek öngörüm ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gelinen nokta ya işte Bitcoin ne olur, şu ne olur? Bakın bir noktayı daha ona gelmeden söyleyeyim. Amerikan devleti bak parite olarak Euro, ben hani Euro'yu da çok önemserim. Euro bölgesinin ülkeleriyle ekonomik olarak şu anda tam bir dengeye geldiler. Para şeyinde söylüyorum. Para hani dolar euro paritesinde. Neredeyse birbirine eşitlendiler. Ama genelde baktığımız zaman, geri planda baktığımız zaman Avrupa devletleri güçlü devletler. Avrupa Birliği devletlerinde 3 tane devlet bir sıçrayış yaptığı zaman, ekonomik verilerini yükseğe çektiği zaman aynı buradaki S&P 500 gibi hani ETF'li borsalar ortalamasını alıyor ya, Apple'ın, işte <clears throat> Tesla'nın, işte ne bileyim birçok BioNTech'in ortalamasını alıp bir fiyat ortaya çıkarıyor ya. <coughs> Pardon, özür dilerim. Birçok fiyat çıkıyor ortaya arkadaşlar. %1 artışta. İşte Avrupa Birliği de yapacağı atakla ileride doların üstüne çıkma ihtimali yine var. Çünkü tek bir ülkeden oluşan bir devlet yapısı yok. Almanya gibi güçlü bir ülke var. Fransa gibi güçlü bir ülke var. Belçika gibi, Hollanda gibi arkadaşlar. Hollanda yabana atılacak bir ülke değil. Fransa yabana atılacak bir ülke değil. Size sayabilirim bunun gibi 100 diyorum, özür dilerim. Onlarca ekonomik güçlü yapıya sahip ülkeler var. Şimdi bunların da parite olarak doların euroya eşdeğer paritesi olmasını ileride belki biraz yukarıya çıkabilir. Şu anda etki neyin etkisi? Paranın toplanmasının etkisi. Yani dünya genelinde bu faiz artışlarıyla beraber doların toplanmasıyla bunlar oluşuyor değil mi arkadaşlar? Bu bir kesinlik, bir şekilde bunu bir köşeye almamız lazım. Ama bu ileride euronun düzelmesi anlamını taşıyor mu? Evet taşıyor. Euro da yarın bir gün doların üstüne çıkabilir.
Onun haricinde arkadaşlar kriptolara gelince şimdi ben şöyle görüyorum, yani yatırımcı korkuyor. Şimdi okullar tatil oldu. Amerika'da, burada benim yaşadığım yerlerde birçok bölgelerde insanlar Miami'ye böyle deniz aşırı, yani denizin böyle sıcak olduğu, böyle buralarda öyle. Buralarda bana 10 dakika 15 dakika deniz ama <clears throat> insanlar çocuklarını farklı yerlere götürmek için Miami'ye, işte ne bileyim Porto Rico'ya, ne bileyim Dominico'ya, birçok ülkeye, Dominik Cumhuriyeti'ne, birçok Meksika'nın belirli bölgelerine ya da Avrupa'ya ya da ne bileyim Çin'e, Tayland'a bir şekilde gidiyorlar tatile. Şimdi yatırımcı korkuyor arkadaşlar. Yatırımcı korkuyor. Geçenki videoda ben birkaç şey söyledim. Şu anda altcoin'lerden bahsediyorum. Bak Bitcoin demiyorum. Altcoin'lere Bitcoin'in kıpırdamasıyla beraber yatırımcı öyle bir korkuyor ki sağlam bir düzeye gelirsin. Şu anda 300 milyar dolarlık bir yatırımın olacağını Fidelity söyledi zaten. Ya da analistler söyledi. Diyeceksiniz ki ne? Bu böyle devam eder mi? Bu ekonomik sıkıntı böyle devam eder mi? Çünkü bu ekonomik sıkıntı bizi bu sene ve 2021'de Bitcoin ve altcoin'leri nereye sürükledi? Bu ekonomik verilere sürükledi arkadaşlar. Bir şekilde böyle devam eder mi diye soracak olursanız ben şöyle size şöyle bir cevap verebilirim. Bu ekonomik veriler, bir kere petrolün düşmesi lazım. Bak kesin kes söylüyorum. Burada Amerika'da Brent petrol 108 dolarlarda 110 dolarlarda dönüyor. Geçen 100'ün altına düştü, geri çıktı birdenbire arkadaşlar. İkincisi, kesinlikle bu savaşın bitmesi lazım. Bu Rusya ile Ukrayna savaşının bitmesi lazım. Ukrayna Rusya bir şekilde bir ortalığa böyle bir şey salıyorlar. Savaş dolayısıyla korku salıyorlar dünya genelinde. Avrupa'nın da etkilendiği en büyük noktalardan birisi burası. Üçüncüsü, Amerika Birleşik Devletleri'nin raf fiyatlarının düşmesi lazım. İşsizlik oranının düşmesi lazım arkadaşlar. İşsizlik o kadar bir ayyuka çıkmış ki Amerika böyleyse düşünün. Türkiye gibi, Avrupa gibi, Afrika gibi ülkelerin durumunu düşün. Ben daha önce belirttim. Günde 10 saat çalışıyordum. Şu anda 16 saat çalışıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Geçim yapmak zorundayım. Ödemelerimi yapmak zorundayım. İşte bunların bu verilerin verilmesi çok önem arz ediyor. Çok kritize bilgiler bunlar. Ama bizim insanlarımız o toplantıda ne çıkacak? Bu toplantı. Ya ben size toplantının öncesini söylüyorum işte. Rafta domatesin fiyatı düşecek ki ekonomik veriler de ona göre düzelsin. Yani hani bir filmin birisinde soruyor ya çocuğun birisine, kız da çocuğa soruyor ya İşte zeytin ne kadar? Bilmiyoruz diyor. Ondan sonra ekmek ne kadar? Bilmiyoruz diyor. Aktris soruyor. O zaman siz bu dünyada niye yaşıyorsunuz diyor. Şimdi benim demek istediğim de o. Sen zeytinin, ekmeğin fiyatını bilmedikten sonra ekonomik veri versen ne olur, vermesen ne olur? Janet Yellen'ın ya da Hazine Bakanlığı ya da yani Ticaret Bakanlığı ya da yetkililerin açıkladığı veriler zaten burada kötü olan bir veriyi düzeltmeye çalışıyorlar. Olacak gibi bir görüntü göstermiyor. Ha şöyle de bir şey var. Amerika'da seçimler geliyor. Bu hükümet bir enkazı aldı. Donald Trump sonrasında, Covid sonrası bir enkazı aldı. Toparlamaya çalışıyorlar mı? Evet, toparlamaya çalışıyorlar bir şekilde. Belki de veriler bir ay sonra iyi gelir. O zaman ne olur? İşte bu hani ETF'li borsalar var ya, Dow Jones, S&P 500 bu gibi borsalar hafif böyle bir kıpırdamaya geçtiği zaman korku ortadan kalkar. Paraların hepsi girmeye başlar. Bakın öyle bir korku var ki Luna olayında gördünüz, Celsius olayında gördünüz arkadaşlar. Nasıl bir manipüle ettiler? Yatırımcıyı nasıl korkuttular? Ya arkadaşlar nasıl korkmasın bir insan? 100 milyon doları olan bir kişinin 1 doları kaldı. Yani ben size altcoin sahiplerine tek tek soruyorum. Siz olsanız 100 milyon dolarınızı çöpe atar mısınız? E tamam. Benim bir coin'im niye düştü? Benim coin'im ne zaman çıkar? Arkadaş 100 milyon doları düşen bir insan 1 dolara düştü. Nasıl yatırıma girişsin? İşte ben öbür şeyde videoda mesela açıkladım. Regülasyon, regülasyon, stable coin. Ya verdiğim bilgi gerçekten değerli bir bilgi. Hele hele o stable coinlerle ilgili verdiğim bilgiler harbiden gerçekten çok çok değerli bilgiler. Bak tartışmasız söylüyorum. Onun haricinde arkadaşlar altcoin'lere ilişkin bir kıpırdama yok. Tedirgin bir şekilde bir şey yok. Ama böyle ortalığa bir yaygara yayıyorlar. İşte aa düştü bittik, 10 bine düşeceğiz. Ya 10 bin dolara düşse ne olur, 20 bin dolarda kalsa ne olur? Ölü fiyatta şu an Bitcoin. 10 bin dolara düşse ne olur, 20 bin dolarda kalsa ne olur? Yani altlar yeni hafif böyle bir toparlandı. Yukarıya doğru hafif kendini attı. O zaman da gene aynı geçenki gibi pat bir düşüş yapar. Ne olur? Herkesin psikolojisini bozarlar. Ne oldu arkadaşlar? Normal şartlarda beklenti neydi? Bu borsanın içerisinde yatırımcıların birçoğunu çıkarmaktı. Birçoğunu çıkardılar arkadaşlar. %50, %60'ını çıkardılar. Tamamı zararına sattı. 2021'deki cingözler var ya, böyle alıp da aa, zengin olduk. Oo Shiba'dan 1 milyon 2 milyon dolar bulduk. Hepsinin parası gitti arkadaşlar. Neden? Mantalitesiz ve strateji bir yapıya sahip olmadıkları için.
Yatırım yaptıkları şeyleri düştü. İflas eden coin'e yatırım yapıp havaya 20-30x yaparız diye heveslendiler. 20-30x daha aşağıya düştü. İşte nedir biliyor musunuz? Strateji çok önemli arkadaşlar. Bakın halen daha Luna böyle olacak mı? Luna güzel olacak mı? Luna şey olacak mı? Arkadaşlar heybesi boşaldı. Heybesinde bir şey kalmadı. Bugün itibariyle Polygon açıklama yaptı. 48 tane Luna'nın ekosisteminde bulunan ne bileyim Metaverse'tir, gaming'tir, şudur budur coin'e ev sahipliği yapmış, geçiş yaptırmış. Şu anda testnet ağını açmış. Bak 48 tane coin'i arkadaşlar şu anda Polygon'a geçiş yapmışlar. Daha halen daha Luna'ya isterse bak ben açık açık söylüyorum 100 dolar olacağını da bilsem ben güvenmem arkadaşlar. UST'ye 100 dolar olacağını da bilsem güvenmem. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Bunlara dikkat edin. Yatırım herkesin yapabileceği bir olgu değildir. Stratejilerinize dikkat edin. Bu long shortlardan uzak durun. Benim burada verdiğim bilgilerin tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize